hayatımda en önemsediğim beceri doğru soru sorma becerisidir. Halihazırdaki konumumuz seçimlerimizin, kararlarımızın bir bütünüdür. Ben eşittir seçimlerim. Kararlarımızın kalitesi ise düşünme, akletme kalitesiyle ve seviyesiyle orantılıdır. Akıl seviyesi ise sorgulama ve soru sormakla ilişkilidir. Albert Einstein bu konuyla ilgili şöyle diyor bir problemi çözmek için bir saatim olsaydı ve hayatım o çözüme bağlı olsaydı ilk 55 dakikayı uygun ve doğru soruyu sormak için kullanırdım. Eğer doğru soruyu biliyorsam problemi 5 dakikadan daha az bir sürede çözebilirdim. 1944'te manyetik rezonans görüntülemede kullanılan nükleer manyetik rezonansı keşfiyle tanınan Polonya asıllı Nobel ödüllü Isodor Isaac Rabi röportajda şunu anlatıyor. Beni bilim insanı haline getiren annemdir. Okuldan her geldiğimde derslerin nasıl geçti, iyi bir nota aldın mı diye sormazdı. Bugün hocalarını güzel ve mantıklı bir soru sordun mu diye sorardı. Elon Musk bu konuyla ilgili şöyle düşünüyor. Çoğu zaman doğru soruları sormak cevaptan daha zordur. Eğer doğru soruyu tespit edebilmişsen muhtemelen cevabı bulmak daha kolay olacaktır. Harvard Üniversitesi tarafından yürütülen araştırmada psikolog Dr. Paul Harris'in çocuklarla ilgili şöyle bir tespiti var. Çocuklar 2-5 yaş arası totalde ortalama 40.000 soru soruyorlarmış ve onları memnun edecek cevabı alıncaya kadar soru sormaya devam ediyorlarmış. Fakat çocuklar okula başlayınca Ders çalışma ve sınavları hazırlanma baskısı altında doğru soru sormak, sorgulamak için neredeyse hiç zamanları kalmıyor ve belli bir süre sonra soru sorma becerisi köreliyor. Evet, soru sorma becerisi. Soru sormak bir beceridir, geliştirilebilir ve geliştirilmesi gereken bir beceridir. Kullanılmadıkça da körelen bir beceridir. Kaliteli soruları sordukça entelektüel merakımızı geliştirmiş oluyoruz ve düşünme kalitemizi arttırıyoruz. Akıl, insanı diğer canlı varlıklardan ayıran en önemli özelliktir. Akıl en büyük zenginliğimizdir. Akledebilen, düşünebilen insan üstün insandır. Dünya Ekonomi Forumu'nun yayınladığı rapora göre geleceğin en önemli 10 beceri listesinde ilk 5'i düşünmeyle ilgili. Peki, daha iyi bir şekilde düşünmeyi ve kaliteli soru sorma becerimizi nasıl geliştirebiliriz? Eleştirel düşünmeyi öğrenerek. Eleştirel düşünce, sorgulayan bir yaklaşımla olayları ve durumları ele alma, irdeleyici bir bakış açısıyla yorum yapma ve karar verme becerisidir. Eleştirel düşünme becerimizi geliştirerek gerçeği görebiliyoruz. Fikirleri sorgulayabiliyoruz. Kaliteli soruları sorabiliyoruz ve nihayetinde doğru kararları verebiliyoruz. Eleştirel düşünme, elde edilen bilginin kalitesini, uygunluğunu ve rasyonelliğini sorgulayan bir düşünme şeklidir. Esas sorulan soru, bu bilginin veya bu olgunun doğru veya gerçek olduğunu nasıl anlayabilirim? Eleştirel düşünmenin dışında bir de kreatif ve stratejik düşünme yöntemleri vardır. Kreatif düşünme, yeni bakış açıları, yeni fikirleri veya yeni çözümleri arayan, inceleyen bir düşünme şeklidir. Esas sorulan soru: Bu problemi veya bu olayı başka hangi açıdan değerlendirebilirim? Ve stratejik düşünme şekli. Hedefinize nasıl yani ne şekilde ilerlediğinizi ve neden o şekilde ilerlediğinizi belirleyen düşünme şeklidir. Esas sorulan soru: Ben bunu neden ve ne şekilde gerçekleştirebilirim? Nobel Ekonomi Ödüllü Psikolog Daniel Kahneman düşünmeyi ikiye ayırıyor. Sistem 1, hızlı yani sezgisel düşünme ve sistem 2, yavaş, gözlemleyerek, tartarak düşünme. Sistem 1'i sistem 2'den ayırmak gerekirse, sistem 1, hızlı, bilinçsiz, otomatik, günlük kararlar, hata eğilimli. Sistem 2, yavaş, bilinçli, çaba gerektiren, kompleks veya zor kararlar güvenilir. Sistem 1 için örnek vermek gerekirse, günlük araba kullanmak, 2 artı 2'nin cevabını söylemek veya mide bulantısını tespit etmek. Sistem 2'ye baktığımız zaman, sınavı çözmek, hangi arabayı satın alacağınıza karar vermek, kredi alırken vadesini belirlemek. Günlük hayatımızda %95 oranında sistem 1'i kullanırken, Sistem 2 için sadece %5'i kullanıyoruz. Daniel Kahneman bu iki sistem arasında birbirinin üzerinde bir üstünlüğü olmadığını söylüyor. Çünkü sistem 2'de tekrar edilen kararlar zamanla sistem 1'e geçiyor. Örneğin araba kullanmayı öğrenmek. Fakat hayatımızı ciddi anlamda etkileyen sistem 2'deki düşünme şekli verimli olabilmesi için eleştirel düşünme, sorgulama ve soru sorma becerileri büyük önem taşıyor. Bu duruma bir de farklı açıdan bakalım. Tai Lopez Neden her gün bir kitap okumalısınız isimli TED konuşmasında şöyle bir cümle kurulanır. Bir millet stoik doğar fakat epiküreyen ölür. Bu cümleyi anlamak için Stoicism ve Epikürizm ne olduğunu bakalım. Aslında ikisi de felsefe görüşüdür ama kısa özetlemek gerekirse Stoicism gelecekteki iyi şeyler için anlık hazları ertelemeyi tercih ederken epikürizm hayatın asıl anlamının mutlu olmak ve hazzı yakalamak olduğunu savunur ve tüm yaşam boyunca hazzın yakalanması gerektiğini öne sürer. Aslında bana göre burada şöyle bir özet getirebiliriz. Stoik insanlar daha çok sistem iki düşünme şeklini kullanan insanlardır. Bu bağlamda Prof. Walter Mischel'in 1970'te Stanford Üniversitesi'nde geliştirdiği Meshmallow deneyi de dile getirmek istiyorum. Deney şu şekildedir. Çocuk bir Meshmallow'un durduğu masanın yanındaki sandalyeye oturtuluyor. Yanında bir de zil var. 10 dakika yalnız bırakılıyor. İki seçeneği var. Seçenek 1. Hemen zili çal, araştırmacıyı çağır ve Meshmallow'u ye. Bu seçenekte hiç beklemesine gerek yok hemen bir ödül kazanabiliyor. Seçenek 2. Zili çalma. Bekle. Araştırmacı süre dolunca içeri girecek ve sana iki meşmelo verecek. Biraz sabredip beklersen iki ödül kazanabilirsin. Deneyin sonuçları saklanır ve çocuklar büyüdükten sonra tekrar bir karşılaştırma yapılır. Yapılan karşılaştırmada deneyde şekerlemeyi yemeyip Tek şeker yerine iki şeker yemek için anlık zevkini askıya alanların daha başarılı oldukları ve yüksek kariyer sahibi oldukları tespit edildi. Deneyler de gösteriyor ki bu hayatı epiküreyen yaşayanlar değil, stoik yaşayanlar kazanıyor. Yani daha doğru kararları verebilen, sorgulayabilen, bir davranışı sergilemeden önce o davranışı tartabilen insanlar kazanıyor. Tabi. Bu deneyimdeki çocuklar belki yapı itibariyle içgüdüsel olarak karar vermiş olabilirler. Ve bu davranış büyüdükten sonra da hayatlarını etkilemiş olabilir. Fakat düşünmek, soru sormak, sorgulamak geliştirilebilir ve geliştirilmesi gereken bir beceridir. Aslında hayatımızın çok basit bir formülü var. O çarpı T eşittir S. O olay, T tepkimiz, S sonuç. Hayatımızda irademizin kapsamında veya dışında farklı olaylar olabiliyor. Önemli olan bu olaylara karşı verdiğimiz tepkimiz. Çünkü tepkimizden kaynaklanan sonuçların bütünü bizi biz yapar ve bulunduğumuz konumumuzu belirler. Formülün en önemli kısmı da burası. Ne şekilde tepki veriyoruz? Ne kadar bilinçli bir tepki verebiliyoruz? Olayların veya problemlerin karşısında doğru soruları sorup çözüme ulaşabiliyor muyuz? Durumu tartabiliyor muyuz? Anlık mı tepki veriyoruz yoksa durumu dışarıdan gözlemleyip objektif değerlendirmeye ulaşabiliyor muyuz? Neredeyse hepimiz akıllı telefonları kullanıyoruz. Telefonlarımızı yüklediğimiz bir takım uygulamalar var. En çok indirilen, en çok talep gören, en çok yıldız alan uygulamalara bile baktığımız zaman ayda en az iki defa güncelleme gelir. Bu güncellemelerin esas iki sebebi var: telefonun genel sürümine uyumluluğu ve kullanıcıların talepleri. Bu güncellemeler olmadığı zaman, belli bir süre sonra uygulama tarihi olup kullanım dışı bile kalabilir. Peki ya biz? Olaylara karşı verdiğimiz tepkilerimiz, yani kararlarımız, çağımızın genel güncellemesine karşı ne kadar uyumlu? Eleştirel düşüncenin de temel prensibi en başta öz eleştiri yapabilmek, fikirlerimizi değiştirebilmek, güncelleyebilmek ve nihayetinde güncellenebilmektir.